Değerli arkadaşlar, Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümünde daha Ayşe hocamızla beraberiz. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Burhan Bey. İyiyim. Her şey yolunda. Umarım siz de iyisinizdir.
Teşekkür ederim hocam. Her şeyin daha iyi olacağına dair inancımızı sürdürüyoruz her zamanki gibi. Şimdi hocam bugün bir şey soracağım. Biraz kafa karışıklığı yaşadım ben. Tabii ki anayasamız ona bir cevap verecek ama ben size sormak istiyorum. Şimdi bir bürokrat var tanım olarak, bir devlet memuru var, bir politikacı var. Seçime giriyor. Devlet memuru olmayan insanlar politikada yoluyla, partiler yoluyla seçimlerde kazanıyorlar ama kamu hizmetine giriyorlar. Ama politikacı olmaya devam ediyorlar ama kamu hizmeti de yapmaya başlıyorlar artık. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu var. Bir politikacı seçimi kazanıp kamusal bir göreve atandığında devlet memuru olmuyor. Şimdi hocam burada anayasa bunu nasıl düzenlemiş? Yani ben baktığımda 128. maddeyi görüyorum hocam. Kamu hizmeti görevlileriyle ilgili hükümler var. Anayasa bürokrat, politikacı, siyasetçi, işte memur falan değil. Üst başlık hocam kamu hizmeti görevlileri olarak açıklamış. Bu konuda bize neler söyleyeceksiniz?
Evet. Burhan Bey, tabii yine ne yapıyoruz? Anayasanın içerisinde gezinmeye devam ediyoruz. Anayasa dediğimizde belki aklımıza gelen ilk üç kavramdan biri de devlet. Biz devlet kutusunu da açalı, içine bakmaya başlayalı çok oldu. Oraya baktığımızda da tabii ne görüyoruz? Yine kurallardan ve kurumlardan oluşan bir yapı. Ama bunları da işleten, yani kuralları uygulayan, kurumlarda görev yapan kişiler var. Dolayısıyla onların statüleri de var. Bu açıdan baktığımızda da son derece haklı ve yerinde bir soru. Çünkü biz bugüne kadar programlarımızda devletin farklı görünümlerine baktık. Onları değerlendirdik. Devletin içerisinde kanunları, yani uymamız gereken ana kuralları yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tutun, uyuşmazlıkları çözen mahkemelere ve mahkemelerde görev yapan hakimlere kadar ve aynı zamanda da birebir vatandaşın sürekli muhatap olduğu ve devlet nezdindeki işlemlerini yapan, onun hizmetini gören memurlara kadar geniş bir yelpaze var. Burada da farklı kavramlar kullanılıyor. Acaba bunları ayrıştırabilir miyiz veya ortak bir çatı altında birleştirebilir miyiz? Bunu birlikte değerlendirelim. Tabii ki yine bizim referansımız, kaynağımız her zaman olduğu gibi anayasamız. Çünkü anayasa bununla ilgili bir çerçeve çiziyor. Anayasa bu çerçeveyi çizdikten sonra Hukuk düzenimizdeki bütün kurallar o çerçeveye göre şekilleniyor. Daha ilk programlardan itibaren izleyicilerimiz çok iyi hatırlıyor. Bir normlar hiyerarşisi var. Bizim hukuk düzenimizde kurallar böyle üzümlü kekin içindeki üzüm taneleri gibi orada burada dağınık şekilde değil, bir hiyerarşik sıra içerisinde yer alıyor. Bir sıraya dizilmiş durumda. Tepede anayasa var ve altında kanunlar, altında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, altında yönetmelik ve diğer genelge, tebliğ gibi adlarla gidiyor. Şimdi böyle bir üçgen olduğunda da ve bütün kurallar kendi üstündeki kurala uymak zorunda olduğunda vardığımız sonuç ne oluyordu? Dolayısıyla bütün bu kurallar anayasaya uymak zorunda. O nedenle bu sorunun yanıtını da tabii ki önce anayasada arayacağız. Çünkü şunu biliyoruz ki bu konuyla ilgili bir kanun yapılacak olduğunda, bir kararname yapılacak olduğunda, yani devlette görev yapan kişilerin statüsüyle ilgili, tanımıyla ilgili zaten anayasaya uygun olmak zorunda. Bunu ara ara tekrarlıyorum ki iyice içimize sinsin ve neden bütün hukuk kurallarımız arasında anayasanın yerine geçebilecek başka bir kural kitabı olmadığını iyi bilelim. Yani bu açıdan anayasayı yanımızdan ayırmamamız gerekiyor. Çünkü anayasa bütün hukuk düzenine tabiri caizse ayar veriyor. Böyle ikinci bir kitap yok. Şimdi anayasamız ne dedi bu konuda, nasıl bir düzen öngördü? Biz bir kere önce yine ana kuralı hatırlayalım. Devleti anayasa var etti. Yani bizim devletimiz keyfi, kuralların söz konusu olmadığı, gücü eline geçirenin gücü istediği gibi kullanabildiği bir devlet değil. Bizim devletimiz bir hukuk devleti. Yani varoluşu itibarıyla anayasa ile var edilmiş olan, anayasaya uygun bütün işleyişin söz konusu olduğu bir devlet. Anayasa ne diyor? Egemenlik milletindir diyor. Millet de diyor ne yapmıştır? Kendi esenliği, kendi refahı için devleti var etmiştir. Bunu nasıl var etmiştir? Anayasa eliyle var etmiştir ve devlete yetki vermiştir. Zaten yetki sözünün içinde de yetmek fiili var. Yani sadece bu görevi yerine getirecek kadar, yettiği kadar bir hareket alanı, bir güç kullanma imkanı tanımıştır. İşte bu yetki alanını kimler kullanabilir? İşte bugün sizin sorunuz bu konuyla ilgili. Kendisine yine kanunla yetki verilmiş olan kişiler kullanabilir. Ama neden? Yine milletin esenliği için, milletin işini görmek için. Yani başka bir varoluş amacı yok. Yine unutmayalım, mutluluk maddemizi hatırlayalım. 5. madde. Oradan açıkça bunu görebiliyoruz. Devletin varlık sebebi öncelikle bizim tabii ki bekamız, bağımsızlığımız, güvenliğimiz, bir cumhuriyet olarak varoluşumuz, laik demokratik bir cumhuriyet olarak varoluşumuz ve ötesinde de bizim refahımız, huzurumuz ve mutluluğumuz. Açıkça anayasada bu yazıyor. Yani yorumla çıkarmıyoruz biz bunu. Açık olarak bu yazıyor. Bunu kim eliyle yerine getirecek? Yani millet bu hizmetleri kimden alacak? İşte bu sizin bahsettiğiniz kamu görevlisi, kamu hizmeti görevini yerine getirenlerden alacak. Şimdi burada tabii tanım ne kadar önemli? Evet, tanım önemsiz değil. Memur ifadesi de kullanılıyor anayasada. Kamu görevlisi ifadesi de kullanılıyor ve bunların biz eş anlamlı olmadığını anlıyoruz. Sizin bahsettiğiniz bu 128. madde anayasanın neresinde yer alıyor? Önce bir haritadaki yerimizi belirleyelim. Yine izleyicilerimiz hatırlar. Anayasanın bir başlangıcı vardı. Sonra 11 maddesi vardı. Bütün ana kuralların getirildiği, işte egemenlik milletindir diyen, kanun önünde eşitlikten bahseden. Sonra haklarla özgürlükleri düzenleyen bir ikinci kısmı vardı. Sonra da devleti yapılandıran düzenlemeler vardı. Bu 128. madde o devleti yapılandıran düzenlemeler içerisinde yer alıyor. Zaten orada da yasama, yürütme, yargı var. Orada da yürütmenin altında yer alıyor. O zaman biz anlıyoruz ki bu kamu hizmeti görme ifadesi yürütmenin altında bu hizmeti görenlerle ilgili. Yani oraya indirgenmiş. Bakın orada ne diyor? Kamu hizmeti görevlileriyle ilgili hükümler diye bir başlığı var. Ve daha sonra da devletin kamu iktisadi teşebbüsleri ve diğer kamu tüzel kişilerinin genel idare esaslarına göre yürütmekle yükümlü oldukları kamu hizmetlerinin gerektirdiği asli ve sürekli görevler memurlar ve diğer kamu görevlileri eliyle görülür. Demek ki memurlar var ama bu anayasada bahsedilen görevleri gören başka kamu görevlileri de var. Dolayısıyla bir bütün olarak da bu kişiler kamu hizmeti görevlileri olarak adlandırılmış. Zaten ifadeden de anlıyoruz ki bu kişilerin bu statüye sahip olmalarının nedeni kamu hizmetlerini görmeleri, yani bize hizmet etmeleri. Şimdi İngilizce'de Memurun karşılığı civil servant, yani halka, topluma hizmet eden. Sonra da bizde ama bunun karşılığı memurdur diyen hocalarımız olduğunu ben hatırlıyorum, duymuştum. Ama anayasamıza bakarsanız aslında aynı tanım bizde de var. Yani bizde de yok diye <laughs> üzülmemize gerek yok. Çünkü üst başlığa baktığımızda kamu hizmeti görevlileri diyor. Yani memur bunun bir alt tanımı olarak yer alıyor. Memurlar işte bu genel katma bütçeli idarelerde o devlet memurları kanununda belirlenen statüye göre çalışıyor ama örneğin bizim gibi mesela öğretim üyeleri, hakimler, savcılar gibi yine kamu hizmetleri gören ama tam anlamıyla memur sıfatı içerisine oturmayan görevliler de var. Ama hepimiz aynı çatı altında birleşiyoruz. O çatıda 5. madde, anayasanın 5. maddesinde öngörülen devletin görevlerini, yani vatandaşa karşı görevlerini yerine getirmek. Böyle baktığımız zaman aslında karmaşık bir durum yok. Tanımlarda şunu düşündürecek nitelikte değil bence. Aa, memur dediği zaman devlete hizmet ediyor. Hayır, öyle değil. Açıkça yazmış burada, kamu hizmeti görevlileri. Hatta bir çok önemli bir hüküm daha var. Onu da yine birlikte okuyalım. Bir sonraki maddenin ilk fıkrası. Bu arada bir yarışma programında bir hukuk öğrencisinin fıkra tanımını bilmediğini öğrendim. Çok üzüldüm. Belki izleyicilerimizden de bilmeyen vardır. Hemen oraya küçücük bir anekdot olarak girelim, bilgi olarak girelim. Fıkra dediğimiz zaman küçük şaka anlamında değil. Hukukta fıkra dediğimiz zaman bir madde içerisinde yer alan paragrafları ifade ederiz ve fıkra diye uzatarak değil, fıkra şeklinde kısa söylenir. Dolayısıyla ben de şu anda 129. maddenin ilk fıkrasını okuyorum. Memurlar ve diğer kamu görevlileri anayasa ve kanunlara sadık kalarak faaliyette bulunmakla yükümlüdür. Sanırım yine özlü söz niteliğinde kabul edilebilecek bir hükümle burada karşı karşıyayız. Yani anayasa zaten hukuk düzenine damgasını vurmuş ve devleti sımsıkı kavramış. Bu esası belirttikten sonra bir memur için en güçlü pusula, yani yanında anayasa olmayan bir memur olabilir mi diye sormamız lazım. Yani her an gözetmesi gereken metnin her daim yanında bulunması ve onu referans alması gerekiyor. Mesela amiri kendisine kanunsuz bir emir verdi, yap bunu dedi. Hemen açacak böyle.
İşte amirim diyecek. 137. madde uyarınca bana bunu yazılı vermeniz gerekiyor diyecek örneğin. Veya mesela bilecek ki hiçbir şekilde hangi şart altında olursa olsun bir vatandaşa kötü muamelede bulunamaz. Çünkü anayasanın 17. maddesi açık. Hiçbir şekilde. Yani bir kişi gözaltına alınır, tutuklanır, hüküm giyer, cezasını çeker ama kötü muamelede bulunamaz. Çünkü anayasa açıkça yazıyor. Yani 129. madde memurlar açısından aslında temel davranış kuralı. Biz hep anayasanın etik bir belge olduğunu söylüyoruz. İşte burada bir ispatı daha. Bu şekilde bütün memurların aslında böylece 5. madde doğrultusunda devletin görevini yerine getirmesini de temin etmiş oluyoruz. Genel olarak memurlarla ilgili bunu söyledim ama belki biraz daha dediğiniz gibi siz daha geniş çerçevede sormuştunuz. Yani seçimle gelenlerin statüsü nedir? İsterseniz oraya da girebiliriz.
Hocam oraya girelim ama en başa dönelim. Anayasamız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir hukuk devleti olarak nitelendiriyor. Beşinci maddede devletin temel amaç ve görevleri bakımından şöyle bir şey var. Kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak. Kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmayı diyor. Bakın burada hukukla başlayıp sosyal devlet, insan onuruna uygun ekonomiyi de içinde barındıran, muhtaç duruma düşmeden özgürlükçü bir demokrasinin parçası olmayı gerektiren bir talimat var aslında hepimize. Sonra hocam 11. maddeyi o bölümle bitirmiş. Orada da diyor ki 11. maddede anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır diyor. Hukukla devam ediyor. Sonra 129. maddenin birinci fıkrasına geliyoruz. Memurlar ve diğer kamu görevlileri anayasa ve kanunlara sadık kalarak faaliyette bulunmakla yükümlüdürler. Şimdi biz ona bürokrat da desek, memur da desek, kamu görevine seçilmiş politikacı da desek sonuçta anayasanın dediği şu. Ulusun hizmetkarısınız.
Bu ulusun hukuk devleti kurallarına uygun şekilde çalışacaksınız, yaşayacaksınız demiş. Aslında bir ayrım yok. Alt ayrımlar var. İşin, hizmetin gereklerini yürütmek bakımından bir alt ayrımlar var. Ama işin aslı şu. Özgürlükçü demokrasiye uygun bir hukuk devleti içinde hizmetkarsın.
Evet.
Şimdi hocam böyle baktığımızda kamu görevi görenin politikacı olması, öğretim görevlisi olması, serbest meslek çalışanı olması fark etmiyor anladığım kadarıyla. Burada bir anayasal çatı altında hepimiz açısından mutluluğumuzu arama hakkının sorumluluğunu yerine getirecek kamusal hizmetkarlar var diye düşünebiliriz. Mesela and içme meselesini de küçük bir parça olarak bunun bir parçası diye görebiliriz belki.
Evet, aslında biz bunu önceki programlarımızda da değindik. Evet, biz milletvekillerimizi seçiyoruz. Onlar seçimle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidiyorlar. Cumhurbaşkanı'nı seçiyoruz. Ama milletvekilleri de Cumhurbaşkanı da tam da dediğiniz içerikte bir and içiyor. Anayasaya bağlılık andı içiyorlar. Ve yine ülke için, millet için bütün gücüyle, tüm gücüyle çalışma yolunda bir and içiyorlar. Dolayısıyla esas açısından dediğiniz gibi hiçbir farklılık yok. Yani onların varoluş, bu statülerin varoluş sebebi yine 5. madde. Yani sizin okuduğunuz kişinin refahını, huzurunu, mutluluğunu sağlamak, laik demokratik cumhuriyeti yaşatmak, onun sürdürülebilirliğini sağlamak. Zaten başka türlü olması düşünülemez. Yani milletvekilinin, cumhurbaşkanının amacının başka, memurun amacının başka <laughs> olduğu bir durumda kaostan başka bir şey olmaz. Bakın bütün yollar ama anayasaya çıkıyor. Yani bütün ipleri birleştiren, sımsıkı bütünleştiren, aynı amaca yönlendiren, oradaki o enerji yoğunlaşmasını, oydaşmayı sağlayan anayasa. Yani o kadar önemli bir metni biz uzunca bir süredir sizinle birlikte irdeliyoruz. Çünkü bunu hak ediyor. And içme konusu da tabii ki bir kere daha bize aslında Cumhurbaşkanı'nın da milletvekillerinin de geniş açıdan yorumlarsak baktığımızda kamu hizmeti görevlisi olduğunu düşündürebilir. Her ne kadar dediğim gibi bahsettiğim maddeler yürütme başlığı altında yer alsa da, idareyle ilgili olsa da, yani o düzeyde görev görenlerle ilgili olsa da amaç birliği açısından baktığımızda bir farklılık yok. Hatta çok daha biraz daha da genişletirsek kamu hizmeti dediğimizde aslında hepimiz birbirimize hizmet ediyoruz. Yani buradan da tahmin edeceğiniz bir yere getirmek istiyorum.
Bizim evet özgürlüklerimiz var, haklarımız var ama bir yandan da sorumluluklarımız var. Anayasa bunu da çok açık bir şekilde belirtiyor. Ve birbirimize karşı sorumluyuz. Yani toplumun iyiliği için hepimizin çaba göstermesi gerekiyor. O açıdan baktığımızda da özel sektörde de olsak aslında bütün yaptığımız iyi şeyler yani ve yapmadığımız kötü şeyler aslında hepimizin faydasına. Yani buradan da gelmek istediğim nokta bir, yine atamızın her zaman duvarımıza yazdığımız, her zaman kullandığımız sözü, vatanını en çok seven işini en iyi yapandır. Ve ikinci söylemek istediğimde aslında devlet biziz. Bunu unutmamalıyız.
Hocam, anayasanın giriş bölümünde şöyle diyor. Birbirinin hak ve hürriyetlerine kesin saygı, karşılıklı içten sevgi ve kardeşlik duygularıyla ve yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve inancı içinde huzurlu bir hayat talebine hakları bulunduğu. Şimdi hocam böyle baktığınız zaman aslında hepimiz gerek sosyal hayat gereği yürüttüğümüz işler, görevler yerine getirirken vicdani olarak da anayasaya uymakla yemin etmiş insanlar olarak yaşıyoruz. Yani illa bir kürsüde görev verilmiş de anayasaya uyacağıma yemin ediyorum ma gerek yok. Namuslu, şerefli, onurlu ve sevgi dolu kardeşlik içinde bir hayat sürdüren her Türk gibi ben de kendi vicdanımda bu anayasaya sadakatle uyma sözünü vicdani olarak kendime göre bir yemin etmiş durumda sayıyorum kendimi. Bu açıdan milli egemenliğin de bir parçası olarak hissediyorum. 85 milyonda bir milli egemenliğin fiziksel tezahürüyüm ben. Hukuk devleti içerisinde. Dolayısıyla bunu istemek, buna uyulmasını istemek, bunun sınırları içerisinde hareket edilmesini istemek benim birincil hem özgürlüğüm, hem hakkım, hem görevim, hem yükümlülüğüm. Mutluluğu başka türlü bulamam. Türk olarak benim mutluluğum anayasanın bize çizdiği sınırlar içerisinde, kardeşlik içerisinde ve geleceğe karşı heves ve ilerleme arzusuyla yaşamak. Onun için hukuk devletine ve anayasaya bağlılık yemini ama fiziksel ama vicdani olarak bu yemini etmiş ve bu yeminin de ardında duran insanları da sevgiyle ve saygıyla kucaklayalım.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim. Benim kafamdaki bu hani politikacı, memur, kamu görevlisi ayrımı anayasanın şemsiyesi altına girince anlamını kaybediyor. Hepimiz biriz diye düşünüyorum.
Çok güzel söylediniz.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.